Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak Burcu'na dahil olanlar, iki bin yirmi dört Haziran ayının on on altı Haziran haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak üzere yorumlarımıza başlayabiliriz. Öncelikle on Haziran Pazartesi günü Merkür İkizler Burcu'nda olacak. Venüs Neptün'le sekstil açıda, Merkür Mars ile sekstil açıda, Merkür Jüpiter kavuşumu gerçekleşirken Merkür Plüto ile de üçgen açıda olacak. Merkür'ün İkizler Burcu'nda olması Başak Burcu'nda Merkür tarafından yönetildiği için bu konum Başak Burçları için zihinsel olarak uyarıcı ve yeni bilgiler öğrenmek, analiz etmek ve fikirleri ifade etmek konusunda büyük fırsatlar sunacaktır. Venüs'ün Neptün'le olan sekstil açısı ise yaratıcılığı, romantizmi ve etki, empatiyi arttıracaktır. İlişkinizde, ilişkilerinizde daha idealist ve romantik bir yaklaşıma sahip olabilirsiniz. Onun ardından Merkür'ün Mars'la olan sekstil açısı zihinsel enerjiyi ve kararlılığı arttıracaktır. Başak Burçları projelerini gerçekleştirme konusunda daha dinamik ve motive olmaları anlamına gelecektir bu. Hedeflerinize ulaşmak için daha cesur adımlar atabilir ve sorunları çözme konusunda daha hızlı ve etkili olabilirsiniz. Merkür'ün Jüpiter kavuşumu ise geniş düşünme, öğrenme ve seyahat etme arzusunu getirecektir. Özellikle Başak Burçları bilgiye ve eğitime daha fazla önem verebilir, ufkunuzu genişletebilir ve kendinizi geliştirecek fırsatları bulabilirsiniz. Ve son olarak Merkür'ün Plüto ile olan üçgen açısı ise Başak Burçlarında karmaşık sorunları çözmek için büyük bir kapasiteye sahip olacağınızı, zihinsel olarak derinlere inerek önemli keşifler yapacağınızı ve ayrıca ikna etme ve başkaları üzerine güçlü bir etki bırakma potansiyelini de size enerji olarak yönlendirecektir. Ardından on bir Haziran Salı günü Mars-Uranüs kavuşumu, Venüs-Şiron sekstil açısı, Mars-Plüto kare açısı ve Ay Aslan Burcu'ndaki seyahati gündeminizde olacak. Mars'ın Uranüs kavuşumu Başak Burçları için ani değişiklikler, sürprizler ve özgürlük arzusu arttıracaktır. Ani kararlar almak, riskli adımlar atmak veya rutini kırmak gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ayrıca teknoloji ve yeniliklerle ilgili konularda da yeni fırsatlar doğabilir. Venüs'ün Şiron'la olan sekstil açısı ise Başak Burçları için ilişkilerinde ve duygusal yaralarını iyileştirmekte başarılı olacağını bugün gösterecektir. Kendinizi ve başkalarını daha iyi anlayıp affetme ve duygusal anlamda gelişme fırsatı bulabilirsiniz.
Ardından Mars'la Plüton'un kare açısı ise güç mücadeleleri, stres ve yoğun enerjileri temsil edecek. Başak Burçları bugün içsel gerginlikler ve çatışmalar yaşayabilir. Güçlü duygular ve arzular, kontrol etme isteği veya karşılıklı çekişmelerle çekişmeler ortaya çıkabilir. Bugün mümkün olduğu kadar sakin kalmak, duygusal patlamalardan kaçınmak ve enerjinizi yapıcı bir şekilde yönlendirmek sizin adınıza önemli olacaktır. Ve son olarak Ayın Aslan Burcu'ndaki seyahati ise duygusal olarak daha dışa dönük, kendine güvenen ve dramatik bir enerji size getirecektir. Özellikle Başak Burçları kendilerini ifade etme konusunda ve yaratıcılıklarını sergileyip liderlik yapmak konusunda daha ön planda dikkat çekici e, olabilirler. Ardından on iki Haziran Çarşamba günü Merkür Satürn'le kare açıda ve Venüs de Uranüs'le kare açıda olacak. Merkür'ün Satürn'le kare açısı iletişimde ve zihinsel süreçlerde engellemelerin ya da kısıtlamaların yaşanabileceğini bize gösterir. Başak Burçları bugün özellikle ifade etme, düşüncelerini ifade etme, plan yapma ya da projeleri ilerletme konusunda zorluklar yaşayabilir. Özellikle ciddi eleştiriler alabilirsiniz. Karamsarlık ve kendini ifade etmeden çekingenlik hissedebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sabırlı olup detaylara dikkat etmek ve sorunları adım adım çözmek sizin hızlı bir şekilde sonuca ulaşmanıza sebep olacaktır. Venüs'ün Uranüs'te olan kare açısı ise Başak Burçları için mevcut ilişkilerinde sürprizleri, beklenmedik gelişmeleri veya ani kopuşların yaşanabileceği anlama gelebilir. Finansal konularda da ani dalgalanmalar olabilir bugün. Bugün esnek olmak, değişimlere açık olmak ve bağımsızlık ihtiyacını dengelemek önemli olacaktır sizin adınıza. Ardından on iki on üç Haziran Perşembe günü Güneş Şiron sekstil açıda olacak ve Ay seyrine Başak Burcu'na devam edecek. Güneş'in Şiron'la olan sekstil açısı özellikle Başak Burçları için kendinizi daha derin bir düzeyde anlama, geçmiş yaraları iyileştirme ve kişisel gücünüzün keşfedilme zamanı olduğunu bize gösterecek. Bunun yanı sıra kişisel gelişim ve spiritüel çalışmalar yapmak da size faydalı olacaktır. Ayın Başak Burcu'ndaki seyahati ise duygusal ihtiyaçlar ve hassasiyetleri ön plana çıkartır. Başak Burçları ise duygusal olarak daha fazla analiz yapabilir, detaylara odaklanabilir ve mükemmelliyetçilik eğiliminde olabilirler. Kendinizi duygusal olarak daha hassas ve eleştirel hissedebilirsiniz. Bugün düzen ve rutin oluşturmak, sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmek ve günlük işlere dikkat etmek önemli olacaktır sizin adınıza. Ardından on dört Haziran Cuma günü Jüpiter Plüto ile üçgen açıda olacak. Venüs Plüto ile üçgen açıda olacak. Güneş Merkür kavuşumu gerçekleşecek. Merkür Şiron'la sekstil açıdayken Neptün'le de sekstil açıda olacak.
Jüpiter'le Plüton'un üçgen açısı Başak Burçları için kişisel gücünüzü ve yeteneklerinizi keşfedeceğiniz, büyük hedeflere ulaşma ve önemli projelerde başarı elde etme adına kendinizi hızlandıracağınız bir gün olacaktır. Maddi ve manevi zenginlik, derin bilgi ve güçlü etkiler bugün mümkün hale gelecektir. Gerek iş yaşantınızda gerek kişisel yaşantınızda büyük ilerlemeleri kaydedebileceksiniz. Venüs'ün Plüto ile olan üçgen açısı ise derin ve dönüştürücü duygusal deneyimleri size getirecektir. Özellikle Başak Burçları için ilişkilerde tutku, yoğun duygular veya derin bağları ön plana çıkarabilir. Mevcut ilişkinizde ise daha derin bir bağlılık ve anlama sağlanabilir. Yeni ilişkiler için ise güçlü ve dönüştürücü olacaktır. Ayrıca Venüs'ün bu finansal konulardaki etkisinde de finansal konularda olumlu değişmeler ve fırsatlar da ortaya çıkabilir. Güneş'in Merkür kavuşumu gerçekleştiğinde bugün özellikle Başak Burçları kendilerini ifade etme, fikirlerini iletme ve bilgi paylaşma konusunda daha başarılı olacaktır. Zihinsel projelerde ve öğrenme süreçlerinde büyük ilerlemeler kaydedebilir, karar verme süreçlerinde hızlanabilir ve daha net şekilde düşünmeniz mümkün hale gelebilir. Merkür'ün Şiron'la olan sekstil açısı özellikle Başak Burçları için geçmiş zihinsel yaraların iyileştirme ve iletişime daha şefkatli ve anlayışlı olma fırsatını bulabileceksiniz. Kendinizi ve başkalarının daha derinlemesine anlama ve zor konuları şifalandırma yeteneğiniz bugün artacaktır. Ve son olarak Merkür'ün Neptün'le olan sekstil açısı Başak Burçları için yaratıcı projelerde ilham bulabileceklerini, hatta sanatsal çalışmalarda ilerleyebileceklerini, zihinsel anlamda esneklik, sezgisel düşünme yönünde yeteneklerinin artacağı ve e, kendilerini daha güçlü hissedebilecekleri bir günün başlamasına sebep olacaktır. Ardından on beş Haziran Cumartesi günü Mars Plüto ile sekstil açıda, Merkür de Jüpiter ile sekstil açıda, Venüs de Jüpiter ile sekstil açıda ve Ay seyrine Terazi burcunda devam ediyor olacak. Mars'ın Plüton'la olan sekstil açısı Başak Burçları için projelerine büyük bir kararlılık ve tutku ile gerçekleştirme zamanı olduğunu söyleyecektir. Güçlü bir irade ve derin bir dönüşüm yeteneğinin geliştirileceği, bugün zorlukların üstesinden gelmek ve önemli değişimler yapmak için de büyük bir kapasiteye sahip olabileceğinizi söylediği gibi enerjinizi verimli ve stratejik bir şekilde kullanmanızın önemli olduğunu da vurgulayacaktır. Merkür'ün Jüpiter'le olan sekstil açısında ise özellikle zihinsel olarak daha açık ve geniş bir perspektifte olacaksınız. Eğitim, seyahat ve bilgi paylaşımları konularında büyük fırsatlar elde edebilir, iletişim becerileriniz artacak ve daha iyimser bir bakış açısı geliştirebileceksiniz. Venüs'ün Jüpiter'le olan sekstil açısında ise Başak Burçlarının sosyal ilişkilerinde ve romantik yaşamlarında olumlu gelişmeler yaşayacağını, ilişkilerde daha fazla sevgi, anlayış ve uyum bulabileceğini gösterir. Ayrıca maddi anlamda da fırsatlar ve bolluk elde etme şansınız bugün için yüksek olacak. Bu yüzden keyifli aktiviteler ve lüks deneyimler için bir iyi bir zamanda olabilir. Bugün bulabilirsiniz o zamanı. Son olarak ayın Terazi burcundaki seyrinde ise duygusal olarak denge ve uyum arayışınızın artacağını, ilişkilerinizde ve sosyal etkileşimde daha fazla denge ve uyum içinde olabileceğinizi, daha barışçıl ve işbirlikçi olacağınızı ön planda tuttuğu gibi özellikle profesyonel yaşamınızda diplomasi, diplomatik duruşunuz, diplomasi ve adalet konularında da başarılı oluşunuz ön plana çıkacaktır. Ve son olarak on altı Haziran Pazar günü Merkür Lilith'le kare açıda, Merkür Venüs kavuşumu gerçekleşecek ve Merkür Uranüs'le yarım kare açıda olacak. Merkür'ün Lilith'le olan kare açısında Başak Burçları kendi içsel karanlıklarıyla yüzleşmek zorunda kalabilirler. Potansiyel olarak stresli ve zorlayıcı bir süreç olabilir bu durum. Bugün başkalarıyla olan iletişiminizde yanlış anlaşılmalar, gizli kalmış konuların ya da duyguların açığa çıkması belli başlı çatışmaların yaşanmasına sebep olabilir. Merkür'ün Venüs'le kavuşumu ise iletişimde sevgi, zarafet ve uyum getirecektir. Başak Burçları başkalarıyla olan ilişkilerinde daha nazik ve diplomatik olabilirler. Az önceki söylediğimiz tarafı o yüzden bu enerjiyle yönlendirmeniz sizin daha uzun vadede hem duygusal hem entelektüel anlamda tatmin sağlamanız için mükemmel fırsatlar, fırsat verebilecektir elinize. Bunu iyi kullanmanız lazım. Ve son olarak Merkür'ün Uranüs'le yapacağı yarım kare açıda ise zihinsel huzursuzluk ve ani fikir değişiklikleri getireceğinden ani ve beklenmedik düşünceler ve fikirlerle karşılaşabilirsiniz. Zihinsel olarak uyarıcı ancak aynı zamanda stresli bir dönemde olabilir bu sizin için. Bu enerjiyi yaratıcı ve yenilikçi projelere yönlendirebilirseniz başarıyı ya da o projedeki karşılığı daha hızlı elde edebilecek güce sahip olacaksınız diyebilirim. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak Burcu'na dahil olanlar. Kadim Kehanet yöntemi tarotu kullanarak bu haftada yine dört kartımızı seçtik ve bunların yorumlarına başlamadan önce herhangi bir yorumun size cevap olması ya da size ilham vermesi halinde aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirebileceğinizi söylemeliyim. Hatta bunu da beğeni ya da yorum olarak geri dönüş bana yaparsanız beni de mutlu etmiş olursunuz diyerek yorumumuza başlayalım.
Öncelikle ilk kartınızı iş hayatınız üzerine çektim. Kılıç Şövalyesi. Başak Burcu için bu kart iş hayatında hedeflerine kararlılıkla ilerlemeyi ve zihinsel keskinliği temsil edecektir. Yeni projelere veya sorunlara mantıklı bir yaklaşım ve kararlılıkla yaklaşabileceğinizi söyler. Zorlukları aşmak için zekanızı ve hızlı düşünme yeteneğinizi kullanmak zorunda kalacağınız bir hafta olduğunu da bize hatırlatır. İkinci çektiğimiz kart ise Kupa Yedilisi, aşk hayatınız üzerine gelen, ilişkilerde duygusal memnuniyeti ve huzuru ifade eden bu kart, Başak Burcu için ilişkilerinde duygusal tatmini ve uyuma, uyumu arama zamanında olabileceğinizi söyler. Partnerinizle derin bağlar kurmak ve hislerinizi paylaşmanın önemli olduğunu size hatırlatır. İlişkinizi daha derinleştirmek için duygusal olarak bağlı olduğunuz aktivitelere yönelebileceğiniz yönünde sizi destekler. Üçüncü çektiğimiz kartsa para ve finansal konular üzerine e, Tılsım Yedilisi kartı. Maddi alanda bereket ve bolluğu simgeleyen bu kart Başak Burcu için maddi açıdan olumlu gelişmelerin işaretçisidir. Finansal açıdan istikrarlı bir döneme girdiğinizi ve beklenmedik fırsatlarla karşılaşacağınızı bize gösterir. Ancak harcamalarınızı dengede tutmak ve tasarruf etmeye devam etmeniz gerektiğini de önemser. Ve son kartınızda sağlık üzerine çektiğimiz değnek ikilisi kartı. Sağlık ve enerjiyi temsil eden bu kart Başak Burcu için denge ve uyum içinde olmanızın önemli olduğunu, bedeninizi ve zihninizi dengelemek için düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek şeklinde bunları ön, önemli tutmanız gerektiğini size söyler. Enerjinizi korumak ve içsel dengenizi sağlamak için kendinize özen göstermeniz gerektiğini size hatırlatır. İyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.